Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıtırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir
Ah. Ulan neredeyim ben? Lan el.
Vaca.
Şimdi sıçtım ağzına bunun tadına.
Şimdi sıçtım ağzına.
Sen bana para verdin, hiçbir şey yapamazsın.
Bunun tadına bak.
Alan bu ne? Alan bu ne? Alan bu ne? Alan bu ne?
Geçsin şu oyun. Nereye lan? Kulağımın zarı patladı. Lamanın çakması.